Feride. Feride dur Feride.
Aziz, adresi ver lütfen. Ben senden kurtulmaya çalıştıkça daha çok batıyorum. Kardeşlerimin ailenin olduğu masada ne işi vardı? Seni tanıdığım ilk günden bu yana darmadağın oldum ben. Olduk. Evimiz yuvamız dağıldı. Önce Fırat, Emine, Ceylan. Ailecek olduğunuz her yeri yakıp yıkıyorsunuz. Adımını attığın her yerde kan var Aziz. Şimdi de baban.
Babam. Komiser anlattı demek.
Evet. Aziz. Lütfen bizi sizden kurtarın artık. Ben çok yoruldum.
Ferhat, yerinizden ayrılmayın. Benim bir işim var. Bir şey olursa, en ufak bir şey, direkt beni arıyorsun. Ben dönene kadar Altan abinizden gözünüzü ayırmayın.
Nereye?
Sizi bizden kurtarmaya Feride Hanım.